Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ ile değerlendirmiş olduk. Yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri ve ekonomiden diğer başlıklarla devam edelim. Türkiye'de deprem gerçeğine rağmen konutların sigortalanma oranı hala düşük. Deprem ve diğer afetlere yönelik sigortalılık oranının artırılmasına yönelik çalışmalarsa sürüyor. Doğa Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Kırmızı, depreme karşı aylık iki yüz lirayı aşmayan primlerle sigorta güvencesine erişme imkanı olduğunu söyledi.
Tarihe geçen doğal afetlerle birçok kez yüzleşmek zorunda kalan Türkiye'de sigortalanma oranı ise istenilen seviyeye ulaşmıyor. Sigorta şirketleri ise bu bilinci geliştirmek için çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Doğa Sigorta'da sigorta sektörünün karşılaştığı küresel sorunları ve geleceğe yönelik stratejileri değerlendirmek amacıyla basın mensuplarıyla bir araya geldi. Doğa Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Kırmızı, T V Net'e yaptığı açıklamada doğal afetlere karşı sigortalanma oranlarının artırılması için çalışma yürüttüklerini dile getirdi.
Öncelikle canımızı sağlık sigortasından başlayarak sağlığımızı ve mallarımızı sigortalatmamız çok önemli. Tabii ki can her şeyden önemli ama hayatta kaldıktan sonra da mutlaka insanın ihtiyacı olan çok şey oluyor. Bunun için de en önemli yardımcınız, en önemli destekçiniz sigorta oluyor.
Özellikle depremlerde mağduriyet yaşayan müşterilerin ödemelerini hızlı şekilde yerine getirdiklerini söyleyen Kırmızı, bununla birlikte yaygın şube ağının müşterilere çözüm sunmak adına önemli olduğunun altını çizdi.
Doğa Sigorta sekiz Bölge Müdürlüğü, Genel Müdürlük ve Türkiye genelinde iki bin beş yüzün üzerinde acentesi, yüz yirminin üzerinde broker'ı ve altı banka kanalıyla müşterilerine hizmet vermekte.
Sigorta yaptırmanın bir zorunluluk değil, geleceğe yapılan önemli bir yatırım olduğunu da vurgulayan Kırmızı, aylık iki yüz liranın altında maliyetlerle deprem riskine karşı sigortalanma imkanı olduğunu kaydetti. Bu açıdan uygun fiyatlı çözümlerle geniş kitlelere ulaşmayı hedeflediklerini belirtti.
Türkiye'deki neredeyse tüm özel hastanelerle anlaşmalı olarak sa-, tamamlayıcı sağlık poliçesine sahip sigortalılarımıza hizmet vermekte. Tüm Türkiye genelinde yine aynı şekilde yangın sigortalarında ve motor sigortalarında yaygın servis ağlarıyla da her hasar anında müşterilerimizin yanında.
Kısa bir ara diyelim şimdi. Aranın ardından saat başı itibariyle yeniden karşınızda olacağız.